İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Bu akşam sizlere Migros ve Şişe'nin kısa vade ve uzun vadede teknik analizlerini sunmaya çalışacağım. Biliyorsunuz bir süredir farklı hisselerin, özellikle BIST 30 ya da BIST 100'de yer alan hisselerin analizlerini vermeye çalışıyordum. Bugün de Migros ve Şişe'yi inceliyor olacağız. Merak edilen hisseler arasında hem kısa vadede hem uzun vadede hisseler neler yapabilir, nerelere gidebilir, hangi seviyelerde dikkat etmek lazım. Bu bilgilere göre yatırım yapmanız için, en azından bunlara dikkat ederek yatırım yapmanız için anlatmaya çalışıyor olacağım. Yine öncekilerde de olduğu gibi bir aylık analizle başlayalım uzun vade için. Şişeyi seçtim, aylık grafiği seçtim. Burada özellikle logaritmik bakıyor olacağım uzun vade için. Logaritmik bakarken de arkadaşlar bir önceliğimiz aslında destek direnç olacak, öyle söyleyeyim. Nerelere gidebilir hisse, o anlamda hangi seviyeler arasında hareket ediyor, bunu gözlemlemeye çalışacağım. Şimdi üst kısımda zaten baktığımız zaman şöyle bir yukarı yönlü trendi görüyoruz. Direnç noktasında şöyle aldım arkadaşlar. Yine üst noktaları şurada bir istisna kabul ettim. Şuraları da birleştirebilmek için. Ve şu birleşimi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3. temas, 1 4. temas nereye tekabül ediyor? Ona hemen şöylece şuradan bakayım arkadaşlar. 10.45 seviyesi görünüyor Nisan ayı için. Bu trendi devam ettirirse uzun vade logaritmikte. Aslında alt kısmında da hani destek noktasında nasıl bir trendde onu görmek için de şuradan şöyle bir çizgi çekersem oturtmuş olabilir miyim? Evet, yani buradan şurası bir 2008 kriz dönemi istisna. Şurada şöyle çok küçük pandeminin ilk çıktığı dönem istisnalarımız var arkadaşlar. Ve nitekim bunda da aslında gördüğünüz üzere 5 seviyelerine kadar aslında bir trend dönüşü olabilir. Çok ekstra bir durum olursa. Ama yukarıda daha böyle ilerideki dönemlerde gelebileceği noktalardan birisi kısa vadede 10.45, 10.50 seviyeleri. Daha böyle işte önümüzdeki seneye falan gittiğimizde de 12 gibi seviyeleri bu trend içerisinde devam ederse görüyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Onun dışında Normal grafiğe geri dönüyorum logaritmikten çıkıp. Aylıkta gördüğümüz farklı bir şey var mı? Ona bakıyoruz hızlıca. Şurada şöyle bir çanak oluşumu dikkatimi çekiyor. O çanak oluşumuna kısaca bir bakalım. Bakalım nasıl bir hareket olabilir orada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şuradan aldım. Hatta şuraya kadar getirebilirim yani çanağı, istisnaları kabul ederek. Evet. Çanakta beklentimiz neydi arkadaşlar? Çanakta beklentimiz bir bu kadar daha aslında okun yukarı yönlü gidebileceğiydi. Hemen okumuzu da yerleştiriyorum. Şuradan koyuyorum arkadaşlar. Evet. Bir bu kadar daha giderse nerelere gidebilir? Hemen onu da şuradan, çok pardon, şöyle göstermeye çalışayım. Oturduğunu düşünüyorum. Evet. 10-19. Yani az önce söylediğimiz şeylerle de aslında hareketler birazcık örtüşüyor arkadaşlar. Bakın Nisan ayı için 10.45, 10.50 seviyeleri demiştik. Şimdi bu çanak da aslında 10.20 seviyelerine doğru bir hareket yapabilir diye gösteriyor bize aylık grafikte. Hemen bir sonraki kadememiz haftalık grafiği bir inceleyelim. Daha böyle kısa zamanlı analizlere geçelim. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle bir düşen, ondan sonra da yükselme trendini görüyoruz. Yani bir düşüşümüz var, sonrasında da bir yükselmemiz var arkadaşlar. Haftalıkta zaman zaman bazı formasyonların oluştuğunu görüyorum. Mesela şu bölgede düşüş var. Düşüş sonrasında gelen bir harami boğa burada onayını alıyor. Onayı 6.70'lerden alıp buralara kadar 7.80'lere kadar yükseliyor arkadaşlar. Son dönemde de baktığımız zaman mum grafiklerde bir şey söyleyebilmemiz çok mümkün değil. Bir trend yok gibi görünüyor. Ya da mum grafikler bize şu etapta bir şey söylemiyor. Ama Fibosunu bir gözlemleyelim arkadaşlar. Fibo'da bize nasıl bir grafik çiziyor ona bakalım. Burası en yüksek 7.16, burası en düşük 3.48 arkadaşlar. Biz ne yapmışız? 7.16, 3.47 yapmışız. Evet, yani 7.16 seviyesi bir önceki dönemde Dirençken şu an artık bizim için bir destek noktası oluşturmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada direnci şuralarda kırmışız 21 Aralık'ta ve buranın altına düşmüyor gördüğünüz üzere. Direnci kırmış ve burası artık destek görevi görüyor. Buranın altına düşerse bir sonraki seviyemiz arkadaşlar baktığımız zaman 6.35'ler ve yukarıda da o 10.20, 10.45 seviyesine giderken arkadaşlar 9.45 seviyelerinin önümüzdeki dirençlerden biri olduğunu söyleyebiliriz haftalıkta da. Onun dışında hemen yine kısa süreli analizimizi yaparken arkadaşlar şunu bir gözlemleyelim. Bir destek direncimizi trend çizgisini çektim. Şuradan çizebilir miyiz? Şöyle bir almaya çalışacağım. Evet, yani şu grafik bize aslında biraz fikir veriyor gibi diyebiliriz arkadaşlar destek direnç noktasında. Ya da biraz daha şuradan alttan alabilirim. Şuraları birleştirebilirim arkadaşlar. Evet, bu da olabilir. Bu da kabul edilebilir. Onun dışında burada şöyle bir oluşum alabilir miyiz? Evet, burada da şöyle bir üst kısımda şurayı istisna olarak kabul edersek gördüğünüz üzere arkadaşlar gidebileceği noktaları da kısa vadede, yani Mart içerisinde özellikle 8.67'ler, 8.70'ler gibi görünüyor. Altta da az önce bahsettiğimiz gibi bir 7.16 seviyesi Fibo'dan gelen 7.45, 7.40 seviyeleri de yine trend içerisinde gördüğümüz destekler olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Haftalıktan sonra bir de günlük olarak inceleyeceğim. Sonrasında da arkadaşlar Migros hissesine geçiş yapıyor olacağız. Günlükte baktığımız zaman özellikle son dönemde gördüğümüz bir şey var mı? Hemen bir günlük ortalamalara bakacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 100 günlük ve 50 günlük ortalama özellikle şuradan itibaren 16 Nisan 2001 yıldır 100 ve 50 günlük ortalamalar arkadaşlar bize destek görevi görüyor. Burada da nitekim yani Şubat'taki son düşüşte de yine gelip 100 günlük ortalamanın üzerine tekrar çıkıp yükselmeye devam etmiş. Yani burada dikkat edeceğimiz seviyeler 100 günlük ortalamada 7.24, 50 günlük ortalamada 7.50. Yani 7.50'nin altına kırarsa 7.25, hatırlarsanız az önce Fibo'da 7.16 seviyelerini konuşmuştuk. 7.50, 7.25, 7.40 16 ve 6.75 seviyeleri şu etapta destek noktaları olarak kritik seviyeler gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Onun dışında gördüğümüz bir şey var mı? Aslında şurada şöyle bir çanak oluşumu var diyebilir miyiz? Hemen bir ona bakıyorum. Şöyle bir çanak, hatta fincan kulpa daha uygun diyebilirim. Hatta kulpu iki kere yapıyor diyebilirim arkadaşlar. Eğer kulpu iki kere yaptığını düşünürsek, çünkü bazen bu formasyonda iki kere yapabiliyor kulpu. Evet, nerelere gidebilir? Bir hemen onun analizini yapalım. Biraz daha altta. Evet, böyle tam oturdu diye düşünüyorum. Şurada hemen yatay ışınla nereye oturduğunu, 8.50 seviyelerine oturduğunu görüyoruz. Az önce aslında zaten trendde, kısa vadeli trendde de bu seviyeleri yine söylemiştik arkadaşlar. Formasyonlar birbiriyle örtüşüyor belirli seviyelerde o anlamda. Bir de şurada sanki şöyle bir dip yapıp, şuradan alıp şöyle bir dip yapıp, sonra ikinci dibi yapmış gibi, yani şöyle ikinci dibi yapmış gibi, acaba ikili dip de yapıyor mu diye de bir soru işareti kafamda oluştu. Tabii bunu zamanla görüyor olacağız. Şişeyle ilgili genel aktaracağım şeyler bunlar arkadaşlar. Şimdi MGROS kısmına yanlış yazdım. MGROS kısmına geçecek olursak, Migros'ta da yine arkadaşlar aylık grafiğimi seçiyorum. Aylık grafikte logaritmiye gidiyor olacağım. Evet. Logaritmiye gittiğim zaman bir trende bakıyor olacağım. Yani nasıl bir trend içerisindeyim onu görmeye çalışıyor olacağım. Yani şöyle bir trend çizgisi oluşturabilir miyim? Bakıyorum. Aslında evet, yani 3 aşağı 5 yukarı oturuyor aslında. 3 noktaya değiyor gibi. 1, 2, 3, 4, 5, hatta 6 noktaya değiyor gibi. Yani takribi bir değer söyleyecek olursak arkadaşlar bir sonraki ay için, bu ay için 52, 52, 52, 52. Yani şuralarda, evet, 52 seviyelerinde arkadaşlar. Az önce birçok kez söyledim. Ağzıma takıldı artık. 52 seviyelerinde bir trend noktasında direnci görüyoruz. Gidebileceği noktalar arasında notumuzu aldık uzun vadeli. Onun dışında logaritmikten çıkıp normal grafiğime bakacağım arkadaşlar. Burada neler görüyorum? Yani aslında şöyle geçmişten gelen, şuradan alacağım. Şöyle.
Evet, şuraya kadar getireceğim. Bir fincanım var. Fincanın sonrasında oluşmuş bir kulpumuz var. Aslında kulpla beraber de arkadaşlar yoluna devam etmiş bir grafiğimiz var. Evet, fincan kulp noktasında arkadaşlar gördüğünüz üzere hedefine ulaşmış bir hisseden bahsediyoruz. Fincan kulp noktasında Migros'ta 43 seviyelerine kadar gelmesini bekliyormuşuz. Şuradaki yükseliş 28'den sonra nitekim %50 büyümüş ve 43 seviyelerine gelmiş. Ve şu an burada bir dinlenme sürecine girmiş diyebiliriz arkadaşlar. Hemen haftalık grafiğime gideceğim. Dikkatimi çeken noktalardan birini size göstereceğim. Burada arkadaşlar bakın şöyle bir yatay ışınla özellikle gösterdim. Yani birçok noktada bu kesişiyor aslında. Hatta belki günlükte bunu daha net görürüz. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar şurada artık böyle bir şeyimiz var gibi. Evet, yani şurada şöyle bir direncimiz var gibi. Yine paralelde şuraya bakıyorum. Belki hatta şöyle alabilirim. Şuradan alabilirim. Burada da şöyle bir desteğimiz var gibi. Tekrar haftalığa döneceğim. Orada daha net inceleyebilirim belki. Şurayı alacağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bir destek ve direnç noktası çizdik. Şimdi bir şuradan da trend noktası alacağım. Bakın arkadaşlar bir bayrak oluşumundan bahsediyoruz. Burada bir bayrak oluşumu var. Bayrak oluşumunda hissenin hareketi arkadaşlar şu bayrak çubuğu kadar tekrar yükselmesidir. Şimdi bayrağı alıyorum çubuğunu. Tekrar şuradan herhangi bir yerden yukarı yönlü koyuyorum. Nereye gidebilir diyorum arkadaşlar? 75 seviyesine. Uzun vadede gidebilir mi? Gidebilir. Yani aylık logaritmikte 52 seviyesi bizim için bir direnç noktasıydı. Oraları kırarsa ve bu gördüğümüz bayrak formasyonunu yaparsa hisse bu seviyelerden 75 seviyelerine kadar teknik olarak gitme ihtimalini görüyoruz ama tabii ki uzun vadede. Yani haftalık bakıyoruz. Uzun vadede bu özellikle tabii az önce bahsettiğimiz 52 seviyesini kırması o anlamda önemli. Çünkü çok uzun sürelerden gelen bir direnç seviyesi, bayrak formasyonunu tamamlıyor olması önemli. Yani burada görüyoruz ki bir direncimiz oluşmuş 52'den önce 45 seviyelerinde. Nitekim burada maksimum 47-60'ları görmüş. Bu bir başka direnç aslında bizim için. Buraları kırıp yoluna devam ederse diye not düşmekte fayda var arkadaşlar.
Onun dışında bir ortalamalara bakayım. Ortalamalarda neler görüyoruz? İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar 50 haftalık ortalama aslında burada bir destek görevi görmüş ve buradan tepki gelmiş. Bu olumlu tabii ki. Özellikle borsanın da yükselmesiyle beraber bu tepkinin de oluşmasıyla olumlu bir sinyal gibi algılayabiliriz bunu da. Onun dışında yine haftalıktan çıkıp günlüğe geçeceğim. Günlükte yine bir ortalamalara bakıyor olacağım. İşte gördüğünüz üzere arkadaşlar, yani bunların hiçbiri tesadüfi değil. 50 gün, 100 gün ve 200 günlük en kalın çizgi 200 gün, 200 günlük ortalama şu an bizim için arkadaşlar bir destek görevi görmüş, yükselişine devam ediyor. Nerelere gidebilir arkadaşlar? 42 seviyesi, sonrasında da 42-40 seviyelerine kadar gidebilir. Oralar bizim için direnç. Buraları kırdıktan sonra 45, 47, 60, 52 seviyelerine doğru yoluna devam edebilir. Bu seviyelere dikkat etmek lazım. Destek ve direnç olarak düşündüğümüzde de destek noktasında da arkadaşlar haftalık ortalamalardan yola çıkarak 37.94, yani şuralar, sonrasında da arkadaşlar 32.45 seviyeleri dikkat edeceğimiz destek noktaları gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Onun dışında yine günlüğe tekrar geri dönüyorum ortalamalardan çıkıp şu son dönemki düşüşe bir dikkat çekmek istiyorum. Yani burada çok belirgin bir düşüşümüz var çünkü. Hemen bir destek ve direnç noktalarını oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. İşte trend kanalımızı çizdik. Birinci direnç, ikinci direnç, üçüncü direnç birleştirdim. Bu benim trenddeki direnç noktalarım oldu. Sonra bir de destek noktalarına bakıyorum arkadaşlar. İşte burada da gördüğünüz üzere alt, yani destek noktalarını birleştirdim ve karşıma şöyle bir trend kanalı çıktı. Bu trend kanalı arkadaşlar alçalan takoz demek. Yani uca doğru küçüldüğü için trend, buna takoz görünümünde olduğu için alçalan takoz denilmiş. Alçalan takozun özelliği şu arkadaşlar, direnç noktasını kırarsa yukarı yönlü ivmeli bir hareket gelebilir. Peki burada yatay ışınımı hemen aldım. Şuraya da oluşabilecek direnç noktasını bir sonraki gün için, yani şu seviyeler için koydum arkadaşlar. Neymiş? 40-34 yani ya da pardon 40-42. 40-40 seviyeleri, 40.40 seviyeleri benim için direnç noktası. 40.40'ı kırıp üzerinde kalıcı olursak arkadaşlar şunu söyleyebiliriz.
İvmeli bir yukarı yönlü hareket gelebilir Migros hissesinde. O anlamda güzel sinyaller alabiliriz. Buna dikkat etmek lazım tabii. 5.22'de henüz en son sattan ala dönmemişiz deyip Migros'u da burada bitiriyorum arkadaşlar. Yarın haftanın son günü. Herkese bol kazançlı güzel bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım faydası olmuştur. İyi akşamlar diliyorum.